Arkadaşlar, bugün sizler birlikte Minecraft oynuyoruz. Hayatta kalma dünyamızı. Ve yanımda da her gün videolarıma destek olan, sizin de çok sevdiğiniz kim var?
Dolunay.
Dolunay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Minecraft'ta hayatta kalma dünyamızı oynayacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. Başlayalım.
Hadi.
Burası bizim şey evimiz. Anime şeydi. Ametist evimiz.
Yukarısını gösterelim.
Bak şuraya yukarı evimizi de gösterip sonra sizi şuradan bir şey göstereceğiz. Hadi.
O da sürpriz olsun.
Evet, o da sürpriz olsun. Dürbün yaptık.
Burası bizim.
Burası bizim böyle bir ev.
Bir de burası su altında.
Bak. Evet, su altında bir ev. Böyle. Şimdi sürprize geliyoruz. Hadi Dolu, sürprize gel.
Geliyorum ben.
Oğlum karakterim çok komik ya. Benim karakterim komik değil mi?
Hayır.
Hakikaten çok komik. Evet, sürprize geliyoruz. Koşun. Ama bunu herkes biliyor zaten. Evet. Evet. Burası.
Bir de deneme anahtarı bulduk.
Evet, deneme anahtarı. Dolu, bunu bir yere saklayalım.
Evet, saklayayım.
Şimdi bence amatist evimize saklayalım.
Tamam.
Ben çok güzel bir fikir buldum.
Ne?
Şimdi şuraya kazacağım. Şimdi Dolu bana şey versene.
Hı. Ne?
Odun ver.
Odun mu?
Sandık yapmam gerek.
Al. Arkanda.
Aa, yapabiliyormuşum zaten sandık.
Neyse.
Şimdi de bunu sandığı açamıyoruzdur. Şunu şurasını kassam açabiliyoruz.
Tamam.
Deneme anahtarını buraya sakladık.
Çok gizli.
Anlarız çünkü burada meşale var.
Bir de görünüyor.
Allah, yanlışlıkla vurdum. Tam kapatacaktım. Dolunay'ı yanlışlıkla vurdum. Rüzgar saldırısı var bende. Şunu al. Üçünü al.
Sağ ol.
Bende de 3 var.
Sağ ol.
Evet. Şimdi ne yapalım? Ay.
Şuradan ne yapalım?
Ben artık yemek pişireceğim. Hiç yemeğim yok.
Bizim amacımız ne? Oyunu bitirmek. Madenlerden sen lav bulmaya çalış.
Tamam benim yemeğim yemek lazım.
Dur. Ben buraya geliyorum.
Yemek pişireyim gelin.
Tamam. Abi çok güzel. Sandıkta bir şey var mı? Yok. Dur bir dakika.
Petek var.
Olta yapabiliyoruz biz aslında.
Petekleri yapalım. Bir de oraya bir şey yapalım. Petekleri yiyebiliyor mu?
Ne?
Petekleri.
Petekleri bilmiyorum. İskelet var arkadaşlar.
İskelet mi var?
İskelet var.
Tamam.
Allah'ım. Adama bak, aşağıya ittim öldü. Bu ne lan?
Ben geliyorum. Ne? Neredesin sen? Yavuz sen neredesin?
Öldüm ya.
Öldü mü?
Evet öldüm.
Ne, sen neredeydin ki?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Buraya zaten benim eşyalarım vardı. Buraya zaten benim yok.
Abone olun.
Like atın.
Arkadaşlar açıklamaya Dolunay'ın kanalı da bırakacağım. Onun kanalı da abone olmayı unutmayın.
Yavuz. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Şuradaki iskeletin eşyasını kıralım. Ölsünler lanet olası şeyler.
Bir şey yokmuş.
Orada da.
İskele değil, spamdır.
Yanlış mı? Bu ne lan?
Onun adı iskele değil, spamdır. Spamdır galiba şuradaydı. Taş balta var.
Lan zombi var. Nerede de? O ses ne lan?
Oo.
Lan bunlar ne? Ha. Bu ne? Kapı var Yavuz burada.
Vay.
Burası nereye gidiyor lan?
Hakikaten ben ne bilmiyorum. Allah Altın kazma buldum. Pişmiş patates buldum.
Adamdaki şansa bak ya.
Yatak buldum.
Hangi renk?
Yatakları aldım. Kırmızı yatak, kırmızı yatak, yeşil yatak. Amatist evimize koyalım.
Hı.
Ya ben de su kova olsaydı bir emercik yaparak atlardım. Evet şimdi ben burada kaldım. Aa, yatak koyarak ölmeyebilirim. Tamam, ölmedim. Sende kaç XP var?
Kaç XP mi?
Evet. Kaç?
Bekle. Lan ölüyorum.
Ölme. Ne?
Öldüm.
Kaç XP var?
8.
Bende de 8. Aynı.
Eşit.
Evet. Arkadaşlar fakir zengin bölümü uzun zaman çekmiyoruz ama çekeceğiz. Dolu bak ben nereye geldim? Lan!
Senin ismin de gözükmüyor.
Allah kaydı. Evet kaydı açtım. Arkadaşlar fakir zengin. Aa, şu ikisi düşman olmuş.
Lan sen ta oraya gittin mi ya?
Burada neler var? Altın zırhlı adam.
Ah gördüm. Seni gördüm, geliyorum.
Oo, bu ne? Kır kır. Oo.
Ne oldu? Ender
Aa! Evet. Dolunu sen neredesin? Arkadaşlar abone olun. Aa! Dolu yardıma gel.
geliyorum.
Bu ne lan? Bu ne lan?
O ne lan?
Dolu! Ölüyor! Ölüyor!
Ölüyorum.
Ölüyor!
Geberin. Türkiye yerine Allah sizin belanızı versin. Allah. Sen beni nereye getirdin ya?
Allah cezanı.
Yavuz. Biz bir şey unuttuk.
Lan ben neden burada doğdum?
Neyse bir şey olmaz, geri gelirsin.
Oğlum. Arkadaşlar yaptığım ev güzel mi?
Zengin fakir videosunun gelmesi için 10 like atın.
10 like. Güzel. Abi ya. Ben burada kaldım.
Kaldın mı? Yolu bilmiyor musun?
Evim neredeydi unuttum ki.
Ben geleyim mi?
Gel.
Tamam bekle.
Işınlanmam ki. İyi de kullanmayacağız. Öldür! Öldür beni lan!
Bekle. Sen benim dibimdesin ki.
Neredesin? Neredesin? He, burada. Lan farklı yer orası. Ben neden burada uyu koyuyorum? Sen yatağımı mı kırdın?
Yo.
Lan o zaman neden burada doyuyorum? Neredesin sen?
Gel ben buradayım. Gel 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 gel.
Sen yatağımı mı kırdın? Çünkü orada doyuyorum ben.
Bakalım. Burada yatak var koymuyor.
Ama tekrar koymuşsundur.
Lapis lazuli var.
Boş ver ya.
Kıralım mı?
Lapis. Şu yatağımı değiştireceğim ben.
Neden? <laughs> Kalitesiz mi?
He, kalitesiz. Yeşil yatağa koyacağım.
Yaşıl. Gel gidelim. O yere bir daha gidelim. Ama dur, ben hazırlık yapacağım.
Tamam sen. Sen neredesin? Beni bekle.
Ben demirlerimi eriteceğim.
Lan beni bekle.
Ben gitmedim ki daha. Ben buradayım. Ya sen nereye gidiyorsun? Ben açık demirlerimizi eritelim mi?
Ya kendine boz zırh yapmış bana.
Gel demirlerimizi eritelim.
Eritirim.
Ben da
Şu benimki. Bu benimki.
bu seninki mi? Tamam. Da. Of.
Az kalsın kayıtı durduruyordum.
Odun koymamız lazım.
Küçükken herkes kesin ama kesin Mobizen'le zengin fakir bölümü çekmiştir. Videosu çekmiştir. Minecraft APK. Allah dur.
Bak öpüşüyor mu? Sevgilin, yeni sevgilin güzelmiş ha. Alo. Karışım
Arkadaşlar Şunlar dolsun bek.
Demirlerimizi erittik.
Evet. Baksana. Kendime full demir zırh yaptım da ayakkabım yok tek.
Ben gidiyorum. Yavuz başka madene girelim. Yukarı çıkalım gel.
Bir dakika. Full demir zırh oldum.
Tamam. Ben yukarı çıkıyorum. Hadi gel diğer madenlere gidelim. Bu madenden artık sıkıldım.
Arkadaşlar bunun partisi ikisi gelsin mi?
Gelmesi için kaç like atsınlar?
Like atmasınlar ya.
Dislike mı atsın?
Ya.
<laughs> Kaç izlenme gelsin?
Aa, tohum büyümüş.
Yavuz akşam olmuş hava.
O zaman yatalım.
Da. Bekle. Aa!
Ne oldu lan?
Ben neredeyim? Hayır. Hayır ya. Ben yattım.
Ametist evi mi? Benim yatağımı mı yaptın sen? Allah.
Lan! Lan! Yatsana.
Tamam yatıyorum. Ametist evine geliyorum.
Yavuz sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Başka madene gidelim mi?
Bizim gittiğimiz madeninden gidelim.
Ondan gidelim. Bundan sıkıldım ben.
Yatıyorum. Ben full demir set oldum. Ne yazdın? Y'den. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Bye bye.